Günaydın. Gökhan gene ne anlatıyorsun ya?
Önemli projelerim.
Ne anlatıyor yine?
Hocam çay koydum.
Oha, ben geldim fırtına mı koptu?
Hocam bu git gel yapıyor ya sürekli.
Of, bu ne? Ben şimdi geldim şuradan. Ortalık mı yıkılıyor yani? Eyvah eyvah. Efendim kızım.
Hocam biz Meso'yla tavla oynadık sabah. Bana tavla öğretti. Göstereyim mi size?
Ee, oynatır. Ben burada bu arada dün düştü herhalde o tavla oradan.
Değil.
Tavla yere düştü dün fırtınadan. Günaydın kızım. Sana da günaydın.
Nasılız hocam?
Pardon şimdi.
Buyurun hocam.
Render Farm'dan sürekli bir şeyler paylaşacağım diyordum size. Ee, aslında Render Farm'ı da tam bir böyle bakım zamanına denk getirerek paylaşmak istedim. Böyle bir vlog yapmak istedim. Ee, şimdi biraz daha kapasiteyi artırıyoruz. Ee, yedi bin dokuz yüz elli lira tek bir kabine alıyoruz. Aslında file server'ın kapasitesini de artırdık. Çünkü aynı anda bütün makineler veri çekmeye çalışınca tabii, e, biraz, e, bandwidth sorunu yaşadık ağda. Dolayısıyla ağ kapasitesini biraz daha artırıyoruz. Cisco sistem zaten, e, bandwidth genişliği çok yüksek switch'in. Ama, e, tabii ki yetişemiyorsa file server tek hattan sorun oluyor. O yüzden çift hattan bağlıyoruz şu anda. E, buradaki kablolama sisteminde komple kablolar yeniden değişiyor. Yeni kablolar takıyoruz. Bakalım. Böyle gidiyor. Açacağım böyle kayıtları. Ne yapıyorsun?
Merhaba hocam. Bir restoran var. Şimdi restoran tasarımına başladık.
Vay be, sunucu gibi konuşuyor. Görüyorsun değil mi Büşra?
Tabii tabii. Kamera görünce değişenler vardır ya.
Nasıl, bu monitörden memnun musun Gökhan? Herkes soruyor bu monitörü. Çok soruluyor.
Hocam şöyle söyleyeyim size. Bu monitörü kullanmaya başladıktan sonra evdeki monitörler bakamıyorum yani. O derece.
Neden? Mesela sana ne kolaylık sağlıyor?
Bana ne kolaylık sağlıyor? Öncelikle şu olayı çok seviyorum. Şu ortada durma olayını. Bir ortada herhangi bir çizgi yok.
Hmm.
Görüntü kalitesi çok iyi. Renkler çok doğru gösteriyor. Ve, ve tasarımları daha iyi görebilmemizi bize olanak sağlıyor.
San- Aslında bunun en güzel yanı ne biliyor musun? Programı büyütüyorsun ya bir anda mesela.
Aynen hocam ya.
Komple yayıyorsun ya ekranı. Yaydığın zaman mesela o güzelliği var. Hani e, çalışırken böyle orayı sağa solu her yeri görebiliyorsun. O mesela benim çok hoşuma gidiyor.
Kesinlikle. V R etkisi sağlıyor biraz.
Çalışırken rahat.
Hocam kahvemi koydum.
Evet. Vay be Büşra. Büşra benim arkadaşlar öğrencimdi derslerden, artık yanımda çalışıyor. Teşekkür ettim.
İç mimarlıktan fayda görmeyince kahve yapıyorum.
Ama efsane gerçekten kahve yapıyorsun. Tebrik ediyorum.
Bir film alıp kafe, patisserie.
Filmayat Kafe yazın açılıyor. Filmayat Kafe burada. Ama şu an kapalı. Aa! Pardon, kafe sahibi, işletmecisi de burada. Sevgili işletmecimiz. Peki sıcak oturma yeriniz var mı? Isıtıcılarınız var mı? Var mı? Ya bu hiç misafirperver bir işletmeci değil. Yani ben burada ne yapayım? Hani koltuk her yer boş, bomboş. Tamam, özür diliyoruz, tamam.
Ee, Wallpaper T V bilmem ne diye geçiyor.
Aa, aa, çok
Hı hı.
YouTube'da var.
iyi.
Hatta ara sıra değişiyor olabilir.
Kimse anlamaz bu arada, biliyor musun?
Bakayım. Tablo gibi duruyor, evet.
Bayağı güzel.
Bakın değişiyor mu?
Ben ilk kez böyle bir fikir.
Yok, bu değişmiyor. İki tarafında canlı olsun.
Bana takıntılıyım. Obsesyonlar var ya, böyle takıntılar. Oradan.
Büşra yapmış.
Obsesif oradan mı geliyor yani?
Büşra'nın çalıştığı proje.
Evet.
Sadece bu.
Bitirdin mi Büşra bunu?
Evet hocam, test renderlarını alıyorum.
Daha böyle yapacak bir şey bekliyorum ya.
Hepsini bir toparla bakalım, kaydet.
Tamam.
Veya o eriyincek
Birkaç
Ondan sonra
içinden bir tane daha başka mum çıkıyor.
açık var.
gönderelim bir. Olur mu?
Hı hı.
Olabilir.
Bugün bekliyor müşteri.
Tamam hocam.
En çok Büşra istiyorlar ama hocam.
Bence Büşra çeksin artık vlogları. Sizin adınızı.
Bu tarafta başka bir projeyle uğraşıyor, bu tarafta başka bir projeyle uğraşıyor.
Maalesef hocam, aynen.
O yüzden sabahlara kadar çalışıyorsun. Bizim ofiste çalışmak zor mu?
Değil mi? Zor ama çok keyifli.
Büşra sence?
Hocam ben daha yavaş yavaş. <laughs> O yüzden bence keyifli yani.
Bir de burada bir gusucuk var. O da burada
Saçımın arkasını göster. Çok güzel topladım bak.
Çok güzel. Her zamanki gibi mükemmelsiniz Ezgi Hanım.
Salaş.
Bakıyorum nelere bakıyorsunuz. Gündemi takip ediyorsunuz herhalde.
Evet, Twitter.
Twitter gündem.
Vlog çekmiş.
Sen mi açtın bunu?
Açsana ya öyle.
Şarjını sen mi bitirdin?
Ee, Sıla'yı konuşturuyorsun değil mi? Kameraya bakmayı objektifi unutmasın.
Sıla. En son nerede oynadın?
Sıla bir...
Bir yerde oynadın mı sen?
Evet, Kutsal Damacana dörtte.
Ne oynadın orada? Ne yaptın?
Şeytan. Cindi cin.
Şeytan mıydın sen orada?
Bir cin taklidi yapar mısın?
Ha şey demiş.
Ne demiş?
Bir saniye kadar en geniş yeşil yeşilliğe ek olarak.
Aa bu ne be? Niye? Bu da mı elektrik çarpması oldu? Evet.
Çünkü aracın ön arka kısmı yeşilde değil demiş.
Evet niye?
Onu bir soralım yani. Ezo?
Ha canım, buradan bir ufak bir böyle şey oldu. Çarptı.
Elektrik çarptı bize.
Seni de mi çarptı?
Evet, niye öyle?
Nerede çarptı?
Burada elime değdiğinde statik çarpma ama böyle elektrik çarpması değil.
Su. Aynen.
Peki o anda sana Büşra tuttu mu seni?
Hayır tutmadı. Tutsaydı ikimiz birden halay çekerdik burada.
Şimdi <laughs> ben bir şey söyleyeyim mi? Yani şöyle elektrik olsa orada şu an çoktan ölmüştünüz zaten.
Elektrik yok, statik bir elektrik. Elektrikle statik elektrik arasında fark vardır.
Şu an çoktan Büşra'yı şey yapıyorduk.
Büşra şu an nereye dokunsa şu an çarp, çarpılacak.
Acile götürmüştük Büşra'yı çoktan.
Elim acıyor hocam. Aa. Ben iki yakamı toplayamadım.
Hocam bu sosyal medyada paralakslar var.
Demek abla topluyormuş seni.
Bu şekilde paralakslarla gözüküyor.
Tamam olsun.
İyi mi?
Olur abi, geri doğru çıkıyoruz. Şurada yalnız toplam şeyler vardı.
Biri bu, biri bu.
Hatırlıyor musun?
Toplam.
Şurada oturan birileri vardı. Onları sildin.
Onları kaldırdım. Aynen.
Şurada bir tane abla vardı içeride, onu sil. İçeride telefonla konuşuyor gibi. Bir de burada bak bu camlar sanki yansımıyor gibi. Bak o abla şurada.
Hmm, gördüm.
Görüyor musun?
Burada cam olmayabilir.
Düğüne gidiyor gibi, üstünde elbise var. Cam olmayabilir. Şurayı bir kontrol et. Burada cam yoksa cam koyalım oraya. Şu yansıma da biraz fazla, onu düşürelim.
Tamam.
Buralar iyi.
Tamam.
Yer misiniz yulaf? Yulaf mı buğday mı? Buğdayı daha çok seversiniz herhalde. Buğdayları dedi yere at dedi balkona.
Sonra Mesut'a şey serçeleri mi yiyor?
Serçeler kumrular dedi konsun dedi. O ara ben dedi pusuya dedi yatayım dedi.
Çok mantıklı.
Ondan sonra bir iki saniye dedi ilk bir ikisini boynundan kapayım dedi. Hadi götüreceğim seni hadi. Hadi gideceğiz. Gökhan ne yapıyorsun?
Alıyor musun renderları?
Lobby'nin renderını alıyorum. Pasifik'in render'ı alınıyor. Bir yandan da senin videoyu izliyorum.
Makineler şu anda yerine girmeye başladı. Şu an altı tanesi girdi. Bir, bir tane serseri şurada var. Biri burada. Şimdi bunlarda bir güncelleme yapılıyor şu an. O yüzden bu işler bitene kadar kabloları bu şekilde kullanacağız arkadaşlar. Sonra sistem tamamen aktif olacak. Ondan sonra bu kabin var. Bunlar da tek tek elden geçecekler. Şöyle arkalarına da girelim. Burada ne var? Burada aslında makinenin normal çıkışları. Abi iyi geceler. İyi geceler.
Sevgilim burada alışverişler yapıyor, sen ne dersin? Bozdun mu Fatu?
Heh.
Kaldığım yeri.
Evet. Al.
Çok maymun filmi izledim herhalde.
<laughs>
Sen bebeğim gel. Gel.
Tamam, sen sevdin biraz, bana sevdirecek. Sen biraz sevdin.
Bak dur. Tamam. Biraz Fatih'e sevdiriyor kendini. Şimdi bana gelecek bak. Şimdi o bitince. E hani geliyordun ya.
Gözler de şey bak.
<laughs> Uykulu.
<laughs> Çok komik gözleri. <laughs>
Hadi gel. Buradayım.
Dur şimdi gelecek o. Benden sıkılma süresi var onun için bak.
Evet.
Görüşürüz.
Hoşça kal. Güzel araba, hayırlı olsun.
O da geziyor şu an.
Şundan dolayı. Bir de cevap veriyor.
Ha?
Ne? Ne diyorsun diyor. Şans diyorlar, cevap veriyor.
Ama pizzacı gibi bir yer karım. Pizzacı gibi bir yer.
Hatırlıyor musun böyle İtalya'da gezerken bir oturup kahve içeceğimiz yer bulamıyorduk ya, her yer onlar da restoran, restoran, restoran.
Heh, bir börek diye bir yer var burada. Bir Rafetler burada kahvaltı yapıyormuş.
Şey, iki tane bıyığı var, beyaz.
Hı.
Çok tatlı.
Bakışa bak.
Kaçtı.
Şundan korktum ondan. Bu, bu tosun var ya bak. Kısa bacaklı bak.
Hmm. Şurada baksana kaç tane kedi var orada.
Böyle kendime yapınca. Ama kalabalık olunca şeyde, makinede yapıyorum.
Onun bir de dereceleri var biliyorsun makineler.
Tabii.
sekiz, dokuz, on, on bir ince kalın bir şeyler değil. Bu ama sadece standart herhalde bu.
Abi daha bu standart ya, bu bıçağı var. Eski usul. Ama en iyi bu diyorlar. Abimin yeni oyuncağı ya.
Sana şuraya peyzaj yapalım.
Evet.
Şuraya pitoslar. Fatih çizer.
Tamam.
Şu köşe, şura daha çok ışık alıyor. Şuraya bir tane çok güzel bir zeytin ağacı böyle. Ama şey bonsai.
Heh. Evet, ben de onu dedim.
Heh. Ama pitos olacak böyle. Şu köşeye de böyle bir şey kombin. Bonsaili, pitoslu, böyle güzel çiçekli. Şu köşede oturma grubu olabilir artık.
<laughs> Fatih abi hep öyleydi. Evle çalışıyor.
Geçiyor. Ben daha çok vakit geçiriyorum.
Ben abi ben o kadar çok yoğun çalışıyorum ki benim onunla vaktim yok.
Abi sen hep ofiste uyuyordun. Eskiden daha çok ofiste uyuyordun sen.
Tabii tabii.
Ne yapıyordum?
Ofiste uyuyordun sen eskiden daha çok.
<laughs>
Doğru.
Vallahi yatıyordun ya ofiste.
Ama ben orada mesela çalışıyorum ya, bir yandan da böyle hemen arka koltuğa render'a bırakıyorum bilgisayarı, arka koltuğa uzanıyorum mesela.
Tabii. İki saat.
iki saat kestiriyorum, bir yirmi saat gidiyor.
Evet. <laughs> Şarj ediyorsun kendini. Ara şarj. Abim benim ya. Allah.
Peki biz şu an modada mıyız? Bura moda diye mi geçiyor?
Evet.
Bu bayağı kaplan yani. Ne haber? Ciddi anlamda büyük bu yani. Bu bizim ofiste olsa bizimkini döver bu.
Baksana ya babam ya.
İşte bak burası yıkılıp yeni yerler yapıyorlar biliyor musun?
Yok ama görüyor musun binayı?
Aşkım işte ne oluyor? Dışını kaplamışlar binanın. Şenel, Şenay falan. Abi bütün kızların ismini koymuş bence.
Olabilir.